Bir garson restoranda yanlarına geldi ve "Merhaba efendim, size ne getirebilirim?" dedi. Yaşlı adam cevap verdi. "Oğlum, lütfen bana restoranın en özel ve en meşhur tali yemeğinden bir tabak getir, kızım için." Garson sordu. "Peki efendim, siz ne alırsınız?" Yaşlı adam cevapladı. "Ben bir şey almayacağım." Garson şaşkınlıkla "Peki ama neden efendim?" dedi. Yaşlı adam tatlı bir gülümsemeyle açıkladı. "Çünkü ikimiz için burada yemek yemeye yetecek kadar param yok. Kızıma eğer iyi notlar alırsa onu şehrin en iyi ve en pahalı restoranına getireceğime söz verdim. Sadece geçti değil, tüm ilçenin birincisi oldu. Bu yüzden onu buraya getirdim." Garson gülümsedi. "Vay efendim, bu harika. Lütfen oturun, yemeği hemen getireceğim." Yaşlı adam başını salladı. "Tamam oğlum." Garson, restoran sahibinin yanına gidip "Efendim, size bir şey anlatmam gerek," dedi. "Evet, söyle," diye cevapladı sahibi. "Şu masada iki kişi oturuyor ama sadece bir tali sipariş ettiler. Onlara kendi hesabımdan bir tane daha ikram etmek istiyorum. Maaşımdan kesebilirsiniz." Sahibi sordu. "Sadece bir tane sipariş etmişlerse neden ikinciyi sen ödemek istiyorsun?" Garson açıkladı. "Onlar bir baba kız. Kız tüm ilçenin en iyi öğrencisi olmuş. Babası ona başarılı olursa buraya getireceğine söz vermiş. İki yemek paraları yetmediği için onlara yardımcı olmak istiyorum." Restoran sahibi gülümsedi. "O zaman şöyle yap. Onlara iki taliyi bizden ikram et. Ayrıca paket yemek ve bir kutu tatlı hazırla. Eve götürsünler. Hepsi ücretsiz, restoranın ikramı olsun." Garson, "Çok teşekkür ederim efendim," dedi. Sonra restoranın en pahalı tali yemeğini baba ve kıza getirdi. Yaşlı adam, "Oğlum, biz sadece bir tali istemiştik. Neden iki tane var?" diye sordu. Restoran sahibi yanlarına gelip, "Merak etmeyin efendim, hiçbir şey ödemeyeceksiniz. Bunlar restoranımızın kızınıza hediyesi. Parayı düşünmeden yemeğin tadını çıkarın," dedi. Yaşlı adam sordu. "Peki ama neden ücretsiz?" Sahibi cevapladı. "Çünkü kızınız ilçenin birincisi olmuş. Bu bizi gururlandırıyor. Bugün o en iyisini hak ediyor. Ayrıca evinize de yemek ve tatlı gönderiyoruz." Yaşlı adam minnetle, "Efendim, çok teşekkür ederim. Allah size bol başarı versin," dedi. Sahip kıza dönerek, "Genç hanım, sizi burada ağırlamaktan çok gurur duyuyoruz. Umarım bugün olduğu gibi hayat boyu başarılı olursunuz ve babanızı, ailenizi ve şehrimizi gururlandıracak büyük bir memur olursunuz," dedi. Baba ve kızı gülümsedi, yemeğin tadını çıkarmaya başladı. Garson ve restoran sahibi sessizce uzaklaştı. Yıllar sonra aynı kız restorana geri döndü. Sahibi şaşkınlıkla selam verdi. "Genç hanım, amca, namaste." "Namaste oğlum," diye cevapladı yaşlı adam. Sahibi sordu. "Genç hanım, şehrimizin kaymakamı siz misiniz?" Kız gülümseyerek, "Evet, öyleyim ve bu sizin sayenizde. O gün bana verdiğiniz motivasyon o kadar güçlüydü ki hayatım boyunca unutmadım. Bugün şehrin kaymakamı oldum. O gün siz benim günümü tatlandırmıştınız, şimdi sıra bende sizin gününüzü tatlandırmakta," dedi. Sahibi cevapladı. "Genç hanım, ne kadar yol kat ettiğinizi görmekten inanılmaz gurur duyuyorum. Sizi görünce bunu yapmaya devam etmek için daha da motive oluyorum. Böylece ülkemizdeki daha fazla çocuk sizin gibi ilham alır ve büyük başarılara ulaşır.